Evet sevgili seyirciler, Galatasaray taraftarının merakla beklediği forvet transferi bugün gerçekleşti. Geliyor yanımıza. Evet. Ee, sorar mısınız Galatasaray transferi hakkında ne düşünüyor?
Bikono lokomoko meke.
La oğlum ne saçmalıyorsun ya, çekil. Şimdi ben Taksim'de saat satıyordum. Galatasaray Başkanı yanıma geldi. Bizim kulüpte adam lazım dedi. Bana asgari ücret iki bin yirmi T L artı akbil artı S S K'mı yatıracak dedi. Ben de kabul ettim. Şimdi siz benimle neden röportaj yapıyorsunuz? Ben de bilmiyorum yani açıkçası.
Evet, forvet olarak transfer oldunuz, ne düşünüyorsunuz?
Abi ne forveti? Biz başkanla öyle konuşmadık ki. Ben top toplayıcı olarak geldim de. Ama sen bu işleri iyi bilirsin abi. Forvetlere iyi para veriyorlar mı? Yarı yarıya bölüşürüz. Bak doğru söyle. Ha tamam tamam sonra konuşuruz. Şu an ha, bizi çekiyorlar.
Peki hedefleriniz nelerdir?
Vallahi abi top toplamak bahane de ben tüm futbolculara saat satmak istiyorum abi. Yani sen saat alır mısın abi?
Sizin için ikinci gol istiyorlar, ne düşünüyorsunuz?
Ne gomisi oğlum? Biz memlekete birbirimize göbel göbel diye sesleniyoruz da gel göbel git göbel. Ne gomisi abi? Damarımı kesseler sarı kırmızı akar. Fenerbahçe'ye canım feda olsun. Beşiktaş'ın ayrı bir yeri var kalbimde. Trabzon bizim evimiz ama gene de abi ben doğuştan Çorumsporluyum. Ama baktım ki bu işlerden hiç para olmazsa ben poşet işine gireceğim. Zaten poşet abi yirmi beş kuruş lan.